Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bir günde bakalım Buzz'ı kaç kupa yapacağız. Bir gün boyunca Buzz oynayacağız ve kaç kupa yapacağız. Gelin hep beraber öğrenelim. İlk turumuza başlayalım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. İlk tur böyle geldi. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar şuradan bir... Aa, Leon'u yedim mi? Hayır. Yapma. Abi sıkıştırdı beni. Arkadaşlar eğer siz böyle bir günlük karakter videosu gelmesini istiyorsanız yorum hangi karakteri istiyorsanız onu yazın. Ya hayır ya, kaçtı, olmadı. Ben seni yiyeceğim şaplak. Girelim şurada. Ortaya girelim şöyle bir. Sıkıntı orta derken Semi alamadık. Burada sıktığı için gözüküyoruz. Maalesef şuradan bir yiyelim şunu. Oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Mortis'in üstüne atlayıp böyle yedik. Şuradan Crow'u da yemeye çalışalım hemen bir şey, hızlı bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şaplak kaçtı. Gel buraya şaplak seni. İlk turumuzu aldık arkadaşlar. Böyle serileri devam etmek istiyorsak yorumlara hangi karakteri oynayayım bir günde, onları lütfen yazalım yorumlara. Of. Bas bas paraları. Hemen şuradan yükleri de alalım. Melodi geliyor. Yok pardon pardon. Meeple Meeple. Dilim orada sürçtü arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar şunu da şurada yiyelim. Arkadaşlar yapmayın. Arkadaşlar. Buzz kadar üzgünüz.
Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Her gün bir karakteri 20 rank yapalım bu hesapla. Ama kendi ana hesabıma değil. Ama bu hesapla her gün 20 rank yapalım. Yarın kim yapalım onu siz söyleyin, ben yapayım. Saat 10'da video gelin, 10'da, her gün 10'da yayınlanacaktır videomuz. Bir aksi çıkmazsa her gün 10'da yayındayız. Aa, pardon arkadaşlar. Video yayında. Hiç yükümüz yok ya. Arkadaşlar çekerse beni yer. O yüzden şurada hayır. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yedim. İçeri doğru geliyor aslan parçası. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunu da yediğimiz gibi süper oldu. Arkadaşlar yarın hangi karakteri 20 rank yapalım? Her gün böyle arttıracağız. Sonra 50 ranka doğru çıkacağız. Kanalı daha yeni açtığımız için biraz izlenmeler düşük. Umarım artar. Arkadaşlar şöyle ilk başta bir ortaya girmemiz lazım. Zaten bu haritada en iyi Buzz gider. Bazı olanlar seçip oynamasını tavsiye ederim. Arkadaşlar eğer bazınız yoksa da bulunuz, pardon, boğunuz varsa boğuyu da seçebilirsiniz. Eğer bulunuz varsa bulunuzu da seçebilirsiniz. Ortalarda seviyesi yüksekse çok iyi gidiyor arkadaşlar. Yarın hangi karakterle kasalım onu lütfen önerelim. Arkadaşlar o çalıdan çıkmayalım. Her zaman ben bazen çıkıyorum hata yapıp ama çalıdan çıkmamız lazım. Bir bassanız her zaman çalıda kalmanız lazım çalılı haritalarda. Mağara arasında falan böyle haritalarda çalılarda kalmanız lazım. Zaten baz çalılık bir karakter. Arkadaşlar Serhat geldi ortaya. Serhat kardeşimize buradan selam yollayalım. O da Türk. Arkadaşlar şuradan Meeple geliyor. Şöyle bam. Bitti. Gördüğünüz gibi şu anda 8 kademeye 8. ranka ulaştık.
Arkadaşlar videolar sıkıcı olmasın diye aralara espri falan ufacık şeyler falan koyarım yani. Canınız sıkılmasın diye. Önemli olan sizin videoları izlemeniz. Arkadaşlar burada yükler çok sorun. Şunları alayım derken beni öldürecekler, yiyecekler bunlar. Güven olmaz. Dönmeyelim hiç kimseyle. Bakalım Türk var mı? Arkadaşlar şuradan gidelim. Şuraya geçelim. O bu taraf olduğunu sanacak. Aa burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da yedik. Ortaya doğru geliyor. Yürek. Sen yürek mi yedin lan? Sen yürek mi yedin babaya? Çalının kralı Buzz'dır. Gel gel buraya gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel bile bile. Sen ne yapabileceksin şimdi? Burada mısın oğlum? Gel. Arkadaşlar yaptığına bak, terbiyesizlik. Vurup vurup kaçıyor ya. Meeple bak oğlum, seninle çok kötü hesap ödeşeceğiz. Bekle sen orada. Arkadaşlar ben şunun ikisine bir dalmayı deneyeyim. Alırsam alırım. Arkadaşlar ya keşke ota basmasaydım. Şimdi Wi-Fi çıkar mı tam zamanda? Hayır yapma ya. Arkadaşlar sıkıştım burada. Yaşam mücadelesi veriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Meeple gıcık bir karakter. Bak dislike atıyor. Oğlum sen kime dislike atıyorsun? Senin artistliğin kime? Meeple'ları hiç sevmem. Ya bu ne? Sinir bozucu karaktere bak ya. Edgar gibi sinir bozucusun. Arkadaşlar herhalde tam şurada. Emin değilim. Şuraya da gitmiş olabilir. Ama ben ilk başta şu bana şurada arkadaşlar attığı yere bakın ya. Arkadaşlar zaten burada ben onun olup burada olduğunu biliyorum. Kaçacak yerin yok. Ne oldu? Daha demin öyle dislike atıyordun. Dislike atmaya benzemez öyle 1 vs 1'de. Arkadaşlar siz shorts videosu da atalım mı? Yani böyle shorts videosunu akşamleyin atacak arkadaşlar. Normal eğer çok video isterseniz sabahla öğlen falan atabiliriz öyle. Videolar falan tasarlayabiliriz. Arkadaşlar bu Byron dede oynuyor. Dede gel buraya. Dede yapma. Dede yapmayın. Allah rızası için yapma. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Bir an benim de hatam. Yükümü almadan hemen dalıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar hesap çekilişlerimiz ve Brawl Pass çekilişlerimiz, taş çekilişlerimiz olacaktır. Katılmak şartları şöyle. Biz o zaman o videoları falan paylaşacağız arkadaşlar. Siz o videolara gelip şartlar kısaca şöyle olacak arkadaşlar. Kanala abone olup like atmak lazım. Bildirimleri aç. Arkadaşlar abi delireceğim ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Ben ne zaman ortaya girmezsem ölürüm abi. Arkadaşlar bundan sonra tam söz vermeyeyim ama ben bundan sonra turları ilk 5'e girmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar isteyenlerle vs de atabiliriz yani. Yaptığı şeye bak. Ulan bir taret atıp bana niye dalıyorsun? Bak bir de buralara doğru sık. Şimdi ne yapacaksın? Pardon, ne yapacaksın? Hadi sordum, ilk başta dalıyorsun. Bari dalma. İnsan bir pusar, bir şey yapar. Arkadaşlar siz de böyle karşınıza 7 yüklü baz görseniz böyle pusmayı mı tercih edersiniz? Baza dalmayı mı tercih edersiniz arkadaşlar? Ben onun yerinde olsaydım hiç dalmazdım. Zaten alırdı direkt beni, öyle düşünürdüm. Mantık üretmesi lazım onun da. Arkadaşlar beni engelleyecek, yapma. Engelledi arkadaşlar. Tamam, hayırlı olsun. Arka aldım. Ha arkadaşlar biri var burada. İlk 5'e gireceğiz derken girmişiz. Şu tak. Bu da bitti. Arkadaşlar bu da çok artistlik yapıyor. Çok gözüme battı, bunu da yiyelim. Arkadaşlar pusarak zaten birinci bak. Gördüğünüz gibi gaz bulutlarına doğru gitti. Kim gitmiş? Lily. Gördüğünüz gibi turları hızlı bitirmek amacım değil. Önemli olan 20 rank yapmak. Şu anda deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hesap çekilişlerimiz şöyle olacak. Bazı hesaplarda fazla karakterler olacak. Sevdiğiniz kostümler olabilir. Taş falan olacak. Yani arkadaşlar katılmanızı öneririm ben. Arkadaşlarınıza da söyleyeyim lütfen. Kanalımıza abone olsunlar.
Arkadaşlar bunun taktiği bu. Ortaya girdim böyle açacaksın görünme aksesuarını. Etrafını göreceksin çalıları. Sonra pat pat bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu Meeple'ı acıdım. Şöyle tak yapalım bir tane şuna. Arkadaşlar Ebu Bekir kardeşimize selam olsun. O da Türk, biz de Türk'üz. Bu videoyu izliyorsa ona kocaman selamlar olsun. Yani ne diyelim. Kaç kere de selam yolladık. Bayağı bir oluyor. Şöyle yapalım. Tak bitti. Buradadır kesin Pem. Tamam arkadaşlar burada. Pem kalmış. Bari pusacağına kardeşim git kendini ölsene. Sen beni al. Ben sana Brawl Pass Plus veriyorum. Valla. Bu videoyu izliyorsan gel diyen vereyim. Yani alamayacağına göre git bari öl. Beni hiç uğraştırma. Uzaktan uzaktan sıkıyorsun. Bir de yaptığın terbiyesizlik kardeşim. Lütfen bir yap. Yani. Arkadaşlar en son kanalımıza abone olan arkadaşlarımıza da istediği bir karakteri 100 kupa kasılacaktır. Ya beraber de kasabiliriz. Ya sorun yok bizim için. Arkadaşlar ben tüm takipçilerimi seviyorum öyle. Hiçbir takipçimle ayrımcılık yapmam. İstediğiniz yorumu yazın, ben okurum ama lütfen küfür veya argolu kelimeler lütfen yazmayalım yorumlarımıza. Arkadaşlar biraz fazla konuştum, kusura bakmayın. Normalde fazla konuşan bir insan değilim. Ama video olduğu için mecbur konuşmak zorundayım. Ama arkadaşlar fazla eğer konuşuyorsam siz yorumlara yazın. Hatamı düzeltirim arkadaşlar. Benim için sorun yok. Şeli Baba girdi ortaya. Ya mahallenin babasıyım ben. Sen kimsin? Sen böyle hayır. Arkadaşlar. Zor olduk. Ben niye daldım ona ya? Arkadaşlar kar tatili geldi. Ne düşünüyorsunuz? Ya sizin için de tatil oluyor. İstanbul'da olan kardeşlerim için genelde zaten hep oralar falan tatil. Yani.
Şurada Mandy var galiba. Neyse açmıyorum şu anda. Yorumlar kısmı. Tamam gel sen şuraya gel. Onlar kapışacak, ben de dalacağım. Hop şöyle pat bitti. Tak şöyle sıkıştır pat bitti. Tak bitti. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim? Lütfen yorumlara yazalım. Derken buradan Troll Mac geldi. Kardeşim sen Türk müsün acaba? Hayır. Türk kardeşim yapma. Türksen buradan sana selamlar yolluyorum. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Arkadaşlar şuradan gidelim, o yukarıdan geleceğimizi sanacak. Şimdi şuradan gidelim. Şuradan şöyle çıkalım, tak yapalım. Tamam bitti, bunun işi bitti abi. Bak kardeşim pusmayın ya, şöyle şeyler yapmayın. Ya. Deli, ya. Kardeşim gel şuraya. Bitti. Bak sona kaldım. Pusacağına git öyle. Allah rızası için. Hiç saldırmadı. Kesin Colette mi kaldı? Kim kaldı bakalım. Mandy. Sen buraya kadar pusuyorsun da bari ölseydin direkt. Niye beni bekletiyorsun? Burada izleyiciler belki videodan sıkılacak. Bir içerik çekiyoruz. Siz de burada 2 saattir pusuyorsunuz. Arkadaşlar video uzun olacak. Ben ne yapacağım bilmiyorum. İzleyen de yok zaten. İzleyen takipçilerim olursa teşekkür ederim. Abone olanlara ayrıyetten çok teşekkür ederim. Ya arkadaşlar çok sinir bozucu turlar. Ender yazdı. Bakalım buradan ne yazacak? Süper. Sen açıyoruz. Buradan Süper Ender mi yazar? Ender. Yo, Süper Ender. 86 kupa gelmiş. Güzel. Evet arkadaşlar bu video hatırına bir tane de buradan bir şey varsa açalım diyeceğim. Varmış. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu da açalım bakalım. Süper Ender. Arkadaşlar destansı yazdırır mıyız? Yok ya. Ne yapalım arkadaşlar ya? Arkadaşlar o zaman biz bu video fazla sığmayacak. Ben şöyle yapayım o zaman. Ben kısaca bunu bir 200 kupa falan yapayım. Zaten şarjım da azalmış. O zaman şöyle yaparız. Yarın birisi benimle gelsin. Beraber çift hesaplaşmanızı daha rahat kasarız. Ama düşük karakterinizi seçelim. Yüksek karakterlerle en son kasacağız arkadaşlar. Onu ayrı bir şeyde kasacağız. Ayrı bir videoda kasacağız. Video çıkmak isteyenler kanala abone olup beraber oynayabiliriz öyle. Kupa da kasabiliriz. Kanala abone olup like atanlara her videoma ben onunla Brawl Stars'ta istediği kupayı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama fazla da meblağ beklemeyin. Böyle 300-400 en fazla kasabiliriz arkadaşlar. Gördük, bitti. Hank orada. Ya yanlış ulti kullandım. 8 yüklü severiz. İnşallah bunu atmaz. Arkadaş kusura bakmayın da yani. Ben ne desem ya. Arkadaşlar ben ana hesabımda 1050 kupayım. Buraya gelince arkadaşlar tabii yani yarısının çoğu aksesuar yok arkadaşlar. Cana baksanıza. Bir de ben bazı oynamayı fazla seven bir kişi değilim. Ortaya gelin de yiyeyim öldüreyim ya. Gel gel buraya gel. Gel. Lan sen benim ortaya niye geliyorsun lan? Terbiyesiz edepsiz. Halsiyetsiz. Bakalım burada hangi şerro var. Şerro. Böyle tak. Şuraya geçelim hemen. Gel lan sen benim mekanıma mı girmeye çalışıyorsun lan? Edepsiz, terbiyesiz, halsiyetsiz, yüzsüz. Kardeşim bak bu mekan babaya ait. Sen kimin mekanına giriyorsun? Bu mekana hiç kimse giremez. Lan gel lan buraya. Sen bana yarım saattir şekil yapıyorsun. Arkadaşlar kellemizi kesecek. Kelle kesen misin? Nesin? Senin nasıl bir tavrın var? Sert belalı mafya mısın? Nasıl mafyaysa? Arkadaşlar göremediğimizi sanıyor yazık Meeple'a. Şöyle yapalım. Tak. Buradan da ona selam yollayalım. Turist aldı zaten direkt.
Arkadaşlar videoyu gece saatin 1'inde çekiyorum. Sabah yayınlanacak. Yani bizim işte o kadar zor değil. Video çekiyoruz sadece. Biraz hazırlaması sadece biraz şey maliyet. Siz izleyin, biz daha çok mutlu oluruz. Rico baba gelmeden hemen şu yükleri alalım. Baba sorun. Ne yapsak alırız. Tamam şu aldılar. Şu büyük alayım. Şu ulti bastı, boşa gitti. Yavrum sen beni mi alacaksın? Gel küçük küçük küçük. Gel. Ha burada birisi var. Melodi mi? Melodi aşağıda herhalde. Charlie var. Melodi nerede? Turda Melodi yok mu? Arkadaşlar bunun canı 3000 bile bana artistlik yapıyor. Tak şöyle bir. Hop şöyle yapalım. Seni almak zorundayım. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar fan hesabı açanlara abone de olabilirim yani. Kaç. Aa arkadaş ölmüş. İşte ben böyle adamları seviyorum ya. Helal olsun. Arkadaşlar göstereyim, şarjım 16. Gece saat 1 olmuş neredeyse arkadaşlar. Birinde hala bizi izlemeyenler, zaten izlemiyoruz da yeni video çekiyoruz arkadaşlar. Olsun, belki emeğimizin karşılığını alırız. Arkadaşlar bazı dönmeyelim. Gel buraya sen gel. Sen o yükleri niye elliyorsun? O yükler benim. Mahalle benim. Bak geliyor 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 geliyor. Sen şimdi benden dayak yemeyeceksin mi? Sapık. Atla lan üstüme. Mahalle benim. Gel. Arkadaşlar yakında Brawl Stars yayınlarımız da olacak. 50 abonede Brawl Stars yayınlarımız da başlayacak. Canlı yayınlarımız. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kim var burada? Kit. Arkadaşlar zavallı Kit. Hop tak. Bitti.
Arkadaşlar bu burada zaten öldü direkt. Şöyle yapalım, bir bitti. Arkadaşlar bu beni alırsa Brawl Pass Plus size şahitsiniz gördüğünüz gibi. Zorladı ya. Sorun biraz. Ama alırım ya. Tam şuradan gidelim. Şöyle yapalım. Tak bitti. İşin bitti senin. Kurtuluşun yok. Hayır, uzak nişancı olursa tabii beni yer. Ama o da yakın olduğu için ben de yakın olduğum için birbirimizi daha rahat yemedik. Arkadaşlar bir ortaya girdi ya. Abi bırak beni daha bir sal. Abi sal da. Ben biliyorum beni alacak bu. Ben biliyorum arkadaşlar. Maalesef ki bu turda dışarıda tamamlayacağız derken beni öldürecek. Aldım. Sorun sakin yok. Sorun. Sorun sorun. Gelme ya git. Pearl git da. Az efendi ol, saygılı ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu beni şimdi burada bayıltır, öldürür, öldür. Zor kalıyoruz burada. Az yaklaşalım şöyle bir iki kere vuralım. Arkadaşlar şu ultim bir ultim doldu da hayır yakınlaşmasın. Ya arkadaşlar. Maalesef. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun o zaman. Yarın görüşmek üzere. Benim kanalıma abone olanlara çok teşekkür ederim. Herkese Allah'a emanet olun.